Sevgili izleyicilerimiz, bugün mutfağımızın şef konuğu Nuray Köse. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün herhalde sevmeyen yoktur içli köfteyi. Herkesin sevdiği bir tarif yapacağız, değil mi?
Evet, evet, daha hafifini yapacağız içli köfte. Diyarbakır usulü yapacağız, haşlama yapacağız, evet.
Haşlama yapacağız. Kızartması da başka lezzetli oluyor ama değil mi? Kıtır kıtır.
Kızartması da bu, evet, evet.
Sevenler tabii ki kızartma da yapabilir ama biz haşlamayı yapacağız.
Biz bugün haşlama yapacağız.
Evet, bugün sadece içli köfte tarifimiz var.
Evet, çünkü aşamalı.
Çünkü dışını yapmak da içini yapmak da aslında birazcık aşamalı olduğu için bir tarifte kalalım dedik.
Aşamalı. Soğuması lazım için. O yüzden önceden içini kavurduk zaten ama ben yine de izleyicilerimize biraz kavurup göstereceğim nasıl olduğunu.
Hı hı.
Çünkü bazı püf noktaları var.
Hı hı. Evet.
Soğanımızı önce koyuyoruz.
Zeytinyağı koyacak mıyız yoksa sadece tereyağından mı yapacağız?
Ben yok, sadece tereyağıyla yapıyorum.
Tereyağı yapacağız.
Evet.
Hı hı. Soğanımız ince ince kıyılmış.
Soğanımızı kıydık.
Güzelce soteliyoruz, kavuruyoruz.
Soteliyoruz. Önce soğanımı koyuyorum ben. Soğan suyunu salıp çekip böyle hafif çıtırdamaya başladığı zaman kıymamı koyuyorum.
Hı hı.
Evet.
Bazen şey yapıyorlar, önce kıymayı koyuyorlar, biraz pişiriyorlar, sonra soğanı koyuyorlar.
Ya sanki ben öyle kıymanın, soğanın diri kalacağını düşünüyorum. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum.
Hı hı.
Bu Diyarbakır usulü bir içli köfte. Kayınvalidemden de öyle öğrendiğim için sürekli bu şekilde.
Kayınvalideniz Diyarbakırlı mı?
Kayınvalidem Malatyalı ama Diyarbakırlara gelin gitmiş. O yüzden Diyarbakır yemeklerine hakim.
Aa, ne güzel.
Şimdi soğanımı güzelce kavururken, o kavrulurken ben hamurunu hazırlamak istiyorum. Çünkü bunun da ıslanması lazım.
Evet.
Hamuru içinde Diyarbakır'dan getirttim biraz yarma.
Aa, çok güzel.
Evet.
Şey böyle köylerden gelen bulgurun başka bir tadı var, değil mi? Başka bir lezzeti var.
Evet, daha çabuk eziliyor.
Bir de lezzet konusunda da sanki daha iyi.
Daha güzel oluyor.
Çok çok ilginç.
Daha güzel oluyor.
Marketlerde satılanlardan daha güzel oluyor.
Gerçekten öyle. Evet, daha güzel. Böyle ince bir bulgurum var.
Hı hı. İki tasta bulgur var. İkisini farklı farklı aşamalarda mı?
Bu ince bulgur. Bu da buğdayın dövülüp unla karıştırılmış hali, yarma dediğimiz.
Ha, ikisi bulgur değil.
Evet. Evet, ikisi bulgur değil.
Biri yarma, birisi ince bulgur.
Evet, ince bulgur. Birebir koyuyoruz.
Hı hı.
Birini ne fazla ne eksik koyuyoruz.
Ne eksik ne fazla.
Evet, birebir koyuyoruz.
Bu yarmayı peki her yerde bulabilir miyiz? Sanki ben çok görmedim gibi.
Bulabilirsiniz. Genelde aktarlarda falan satılıyor.
Satılıyor.
Fakat şöyle mutlaka bildiğiniz bir yerden alın. Çünkü bunun bayatı köfteyi yaptığınız zaman bir gece buzdolabında beklettiğiniz zaman kapkara oluyor. O yüzden tazesine denk gelmek lazım.
Ha. Peki evde mesela böyle sağlam bir blenderımız varsa, böyle bir bıçağımız vesaire, rondomuz, buğdayı böyle geçirsek olur mu? Çünkü bende ondan var. <laughs> Yoksa bu tamamen farklı bir şey mi?
Bu taşta da öğütülüyor.
Ha, taşta dövülüp öğütülüyor.
Evet, yani bu kadar ince olmaz. Bu sefer de köftenizi Yapamazsınız, tutturamazsınız. Diri diri kalır.
Evet. Şimdi benim kına gecem Hollanda'da olmuştu. Annemin de çok böyle tanıdıkları var.
Hı.
Sevdikleri, komşuları, işte böyle aile dostları, arkadaşları. Herkes bir şey yaptı, gönderdi. Çünkü bayağı misafirimiz gelmişti Türkiye'den. İçli köfte yapmıştı bir arkadaşı. O kadar çok yapmış ki 100 tane falan yiye yiye bitmiyor. O kadar lezzetliydi ki. Gerçekten yurt dışında kadınlar çok seviyor. Yapıyorlar, toplanıyorlar birlikte.
Evet. Tabii tabii, imece usulü.
İmece usulü yapıyorlar.
Tabii. Ben de yaparım. Yaptığım zaman en az 100 tane yapar koyarım difrize. O zaman çok rahat oluyor.
Evet. Çok rahat oluyor değil mi? Bir kere uğraşmış oluyorsun.
Şimdi tabii buna bir tatlı kaşığı tuz koydum. Tuzsuz olmaz. Şöyle oda sıcaklığından bir tık daha sıcak suyla bunu ıslatacağım.
Evet.
2-3 dakika kaldıktan sonra yoğurmaya başlayacağım. Zaten içindeki o buğday bunu çok
Emecek şeyi yapacak.
çabuk emiyor ve çok çabuk yoğruluyor.
Şişecek. Ben şeyi, evet. Acaba hani ben hiç içli köfte yapmadım. Acaba diyorum bu buğday hani yarma dedik ya, yurt dışında var mıdır?
Evet.
Vardır herhalde. Nasıl yapıyorlar çünkü, değil mi? Mesela getirtiyorlardır.
Getirtiyorlardır.
Gerçi herkes bütün erzağını yazın alıyor, götürüyor yurt dışına.
Tabii ki. Yani mutlaka oralarda da vardır yöresel ürün satan yerler.
Hı hı.
Oradan temin edebilirler.
Sadece mesela ince bulgurla yapılmıyor, değil mi? Yapanlar var mı yoksa?
Yoğurması var ama yoğurması biraz zor oluyor o. Bir de bu tarifin özelliği bu yani yarmayla yapılmış olması.
Bu özelliği bu. Yarmanın da olması gerekiyor. Birebir şeklinde olması gerekiyor.
Evet. Şimdi bu biraz ıslanması lazım.
Sonra benim içli köftem niye tutmadı, benimkisi niye olmadı diyoruz, değil mi?
Evet, tarife birebir uysunlar yoksa başka tarif yapsınlar. <laughs> Şöyle soğanımız çıtırdamaya başladı fark ettiyseniz.
Şimdi şöyle.
Eğer dana kıyma kullandım.
Dana kıyma kullanıyoruz.
Eğer ki soğanın sulu bırakırsanız içli köftenin içi donmuyor. Bu sefer de patlamalar oluyor içli köftede. O yüzden mutlaka soğanı mutlaka suyunu çektirmeniz lazım. Ya da sıkıp koyabilirsiniz.
Evet. Sıkıp da koyabiliriz.
Evet, sıkıp koyabilirsiniz.
Ama suyunu çekti, böyle birazcık kavursak, sotelesek gayet suyunu çekmiş oluyor.
Evet, suyunu çektirdi gördüğünüz gibi. Evet.
Biz
Kıymamız da güzelce suyunu çekecek. Ondan sonra salça, karabiber, tuz, pul biber ve kapattıktan sonra da maydanoz koyacağız.
ve
Ondan sonra soğumaya bırakacağız.
Aslında malzemesi çok pratik malzemeler. Baktığımız zaman hani böyle bir çiğ köfte gibi değil. Çiğ köfteyi yaptım ben evde ama içli köftenin bu kadar az malzemeden hani oluştuğunu...
Hı hı. Bu kadar lezzet çıkması değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet. İşte bazı birbirine uyumlu malzemelerin bir araya geldiği zaman basit de olsa ne kadar büyük bir lezzet çıkıyor ortaya.
Evet.
Onu tutturabilmek önemli.
İçinde ceviz de oluyor bazı versiyonların. Biz koymuyoruz ama bugün, değil mi?
Biz koymuyoruz. Haşlamada cevizi ben yakıştırmıyorum ama kızartma içli köftelerinde mutlaka ceviz ya da fıstık yakışıyor.
Evet, kesinlikle.
Kıtır kıtır.
Eğer kızartma yapmak istersek bu tarifi cevizi ekleyebiliriz, değil mi?
Hı hı.
Bunu tavsiye...
Bu tarif aslında kızartılmıyor. Şöyle, bu tarif haşlanıyor.
Ha.
Eğer Tabağınızda kaldıysa ertesi güne onu yumurtaya bulayıp tekrar haşlanmış bir şekilde kızartırsanız tamam. Ama normalde evet, evet.
Önce haşlayıp sonra kızartma. O zaman olur.
O zaman olur.
Tamam. Şimdi ben konuğumuzu çağıracağım. Daha sonra geleceğim. Şekil yapmayı göstereceğiz.
Tamam.
Nasıl yapıyoruz? O da çünkü çok önemli püf noktalara sahip bir aşama değil mi?
Evet, evet, evet.
Birazdan görüşmek üzere.
Tamam.
Şimdiden ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Evet, Nuray şefimiz. Oh, yoğurmaya başlamışsınız.
Yoğurmaya başladık, yaraladık bile.
Oo, şekli bile vermişiz.
Evet, göstereceğim ama size.
Ha, tamam.
Evet.
Şimdi içi de pişmiş oldu. Maydanozları en son koyduk ki böyle yeşilliği biraz kalsın.
Yeşil kalsın diye yaygın bir gün önceden yaparlarsa aslında daha rahat olur da bizim şimdi vaktimiz...
Hı hı. Biraz ılık değil mi o?
Hayır, ben bunu sabahtan biraz kavurdum.
Ha, tamam.
Evet, buzluğa attım ki rahat açabilelim diye.
Evet, o zaman izleyicilerimiz yapmak istediklerinde mutlaka soğutsunlar.
Mutlaka soğutsunlar tabii.
Yoksa böyle rahatça olmaz herhalde, cıvık cıvık olur değil mi hamuru da?
Evet, hamur cıvık cıvık olur, patlatır. Hele yazın.
Yazın <laughs> iyice kendini bırakır diye tahmin ediyorum.
Yani evet, evet.
Bu da önemli püf noktalardan biridir.
Şimdi elime bir tanesi. Şöyle elime ceviz büyüklüğünde alıyorum.
Sonra yuvarlıyoruz.
Şöyle yuvarlıyorum.
Poğaça gibi mi yapacağız? İçine dolduracağız sonra.
Şöyle açıyorum.
Ha, ne güzel. Çok rahat açılıyor.
Evet, hamuru çok güzel. Özellikle zaten hamurunu güzel yaparsanız açmakta zorlanmazsınız.
Yani verdiğiniz ölçüleri aynısını yapmamız gerekiyor.
Şöyle de inceltiyorum.
Şu hamuru elde edebilmek için.
Evet, birebir.
Birebir.
Birebir. Evet. Şöyle içinde dolduruyorum. Çok fazla koymuyoruz. Çünkü ağzını kapatacağız.
Hı hı.
Şöyle elimizi yıkıyoruz.
Pişirdikçe dışındaki bulguru da haşladıkça birazcık şişecek değil mi? Yoksa daha şişmiyor değil mi?
Yok, şişmiyor. Hayır. Hayır, şişmiyor.
Hı hı.
Şöyle de kapatıyoruz. Bu şekilde. Yapayım mı bir tane daha? İster misin?
Olur, bir tane daha yapın. Şimdi suyumuz da haşlıyor. Suya da bir atarken görelim. Ne kadar pişmesi gerekir onu da bir anlatalım.
İsterseniz şöyle atayım. Şöyle yapalım. 3 tanesini atayım, göstereyim ben.
Olur.
Tuz atılmış kaynar suya attım.
Mantı gibi mi? Tuz at.
İçinde 3 dakika haşlanacak. Ondan sonra çıkartacağım ve pul biberli yağ dökeceğim.
3 dakika yeterlidir değil mi?
Yeterli. Çünkü çok hassas bir hamur.
Bırakabiliyor kendini tamam.
Bırakabilir kendini. Evet. Bir de bunu yapıp difrize koydukları zaman mutlaka çözdürüp haşlamaları lazım. Yoksa dağılır.
Buzlu buzlu atarsak o da olmaz.
Evet, yoksa buzlu atarlarsa çorba gibi olur.
Çorba gibi olur, içi de pişmez.
İçi de pişmez, içi de donuk kalır.
Dışı dağılır, içi pişmez.
Evet, yani <laughs> mutlaka donuk.
Evet, başıma geldi. <laughs> Deneyimim var bu konuda.
Evet.
Şimdi 3 tane yaptık. 3 dakika pişmesi yeterli.
3 dakika pişmesi yeterli.
Üzerine de biz tereyağı mı kavurduk?
Tereyağı erittim, içine pul biber ve toz biber koydum.
Üzerinden böyle gezdireceğiz.
Gezdireceğiz haşladıktan sonra.
Sarımsaklı yoğurt da gezdir. Böyle sanki güzel.
Olur, olur.
<laughs>
Hatta Tabanına sarımsaklı yoğurt, üstüne bu, sonra biberli yağ döktüğünüz zaman da çok da güzel olur yani.
Aa, çok güzel. Evet. Şu hamur mesela fazla kaldı diyelim. Bazen başımıza öyle şeyler geliyor ya.
Tamam.
Ne yapabiliriz o hamurdan?
Evet. Mesela bu hamuru ufak ufak şöyle göstereyim size. Şöyle yapın. Tamam mı? Böyle yapın, bunu haşlayın. Haşladıktan sonra bu haşladığınız suda birazcık da ıspanak haşlayın. Onun üzerini karıştırın birbirine. Üzerine de sarımsaklı yoğurt, üstüne de pul biberli yağ dökün.
Oo, çok güzel oluyor.
Mükemmel oluyor.
Peki şey yapabilir miyiz? Ne köftesiydi?
Fellah köftesi bu hamurdan olmaz.
Fellah köftesi. Bundan olmaz mı?
Yok, o daha böyle farklı. İçinde onun şeyi yok, yarma yok. Onda irmik var, bulgur var ama yarma yok onda.
Bir benzeri belki bir şeyler falan. Peki
Yani.
bu şeyi düşündüm. Bizde de bir tane yalancı köfte var. Biz Erzincanlıyız.
Hı hı.
Biraz böyle bu tarz bir şey yapıyorlar ama sadece bulgurdan yapıyorlar. Onu haşlıyorlar böyle ama içinde şey yok, kıyma yok.
Evet. Tamam.
Haşlıyorlar, çıkartıyorlar. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağını döküyorlar öyle.
Çok güzel olur. O da çok güzel olur.
O da olur mu?
Tabii ki olur.
Hadi kaldı diyelim, hani neler yapabiliriz şu hamurda?
Tabii tabii. O dediğiniz yapılır. Benim dediğim yapılır. Bundan sıkma köfte yapılır. Malatya usulü. Yine öyle baharatlı, domatesli, soğanlı falan sos yapıp üzerine fellah köftesi tarzı ama soğanlı falan güzel bir sos yapılınca o zaman da sıkma köfte oluyor.
Evet. Harika gerçekten.
Hı hı.
Peki her yörenin farklı bir içli köfte tarifi var mı? Mesela Antep, Diyarbakır, oralarda değil mi?
Var var. Evet, herkes farklı bir şekilde yapıyor ama
Hepsinin bir değişik bir tarzı var. Ben hatta üzerine böyle fıstık koyanlar bile gördüm.
tabii tabii kesip böyle fıstığa batıranlar var. Onlar genelde Antepliler yapıyor.
Hı hı.
Mesela Diyarbakır haşlama yapıyor. Mardin, Siirt falan onlar da haşlama yapıyorlar. Bazıları içi çok hafif kavurup koyuyor. Böyle yuvarlak yuvarlak yapıp koyuyor. Kitel diyorlar ona.
Hı hı.
Yani 150 çeşit kadar içli köfte tarifi olduğunu biliyorum ama sonuçta neresi olursa olsun ortak nokta Türkiye'de buluşuyoruz.
Tarifi var. Türkiye'de buluşuyoruz. Sizin favoriniz bu tarif mi?
Ben bunu seviyorum. Benim favorim bu.
Evet.
Haşlama.
Hatta şöyle sağlıklı bir şekilde yemek isteyenler şu yağı tamamen bir kenara itip tamamen sadece haşlama şeklinde de yiyebilirler, değil mi?
Evet. Tabii ki. O zaman da sadece protein ve karbonhidrat yiyorlar.
Evet, farz edelim ki bulgur pilavıyla et yedik, değil mi? Onun gibi köfte yedik.
Köfte yedi. Evet.
Harika, ellerinize sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Birazdan tadımı yapmak için konuğumla birlikte mutfakta olacağım. Çok merak ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok da severim içli köfteyi.
Çok sağ olun. Ben şunu çıkarayım.
Bakalım nasıl olmuş olacak. Eminim çok lezzetli olmuş olacaktır Nuray Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Pişti mi?
Pişti.
Bak 3 dakika geçti değil mi?
Evet, pişti bu kadar.
Pişti, bu kadar. Yeterli.
Hı hı.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Hani anne köftesini de sevmeyen yoktur ya.
Oo.
İçli köfte de öyle bir şey. Sadece birazcık daha zahmetli diye yapmıyoruz.
Zahmetli.
Ama anne köftesini herkes evinde yapıyor.
Evet, çok güzel görünüyor.
Ellerinize sağlık Nuray şefimiz.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun size de.
Şimdi biz tadına bakarken siz de tarifin üzerinden geçebilirsiniz.
Evet. Öncelikle kıymamızı soğanla bir güzel kavurduk, salçalandırdık, baharatlandırdık. Daha sonra da yarma ve bulgurdan oluşan bir hamur hazırladık.
Buyurun.
Şeklimizi verdik ve kaynar suda haşladık.
Ben biraz bibersiz kısmından alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ediyorum.
Şöyle. Hı. Sonra da üzerine tereyağlı pul biber döktük.
Ellerinize sağlık. Hı hı. Acı yiyemiyorum ya. O yüzden öyle bibersiz tarafından istedim.
Öyle mi? Tamam.
Ellerinize sağlık. Çok güzel ama böyle içli köfte, çiğ köfte bu tarz şeyler biraz acıyı seviyor değil mi? Biraz böyle ısıracak
Evet, biraz olması gerek.
Yani biraz acı olmalı, evet.
hafiften. Evet. Şimdi aslında çok da zor bir tarif değilmiş. Bunu ben evde yapacağım mutlaka.
El alışkanlığı istiyor.
El alışkanlığı mı istiyor?
Hı hı, el alışkanlığı istiyor.
Bir de biraz böyle püf noktaları var. Hani o mesela iç harcını hazırladıktan sonra biraz soğumaya bırakmak gerekiyor.
Evet. Soğutması. En önemli püf noktası hamurudur. İçini herkes hazırlar da hamuru onu tutturmak, çok kaynar suyla ıslattığınız zaman hamur çürüyebilir, elinizde patlar.
Hmm.
Yani çok dikkat etmek lazım.
Teşekkür ederim.
Evet. Şenol öğretmenim, nasıl ki matematikten korkuyorlar.
Evet, notumuzu verelim.
<laughs> İnsanlar içli köfte yapmaktan da korkuyorlar.
El alışkanlığı, onu deneme yanılma yöntemiyle herkes başarabilir.
El alışkanlığı. Evet, aynı şey gibi, soru çözümü gibi değil mi?
Gayet güzel. Evet.
Hayat bak, matematik bize içli köfte yapmayı da öğretebilir. <laughs> Her şey aslında birbiriyle bağlantılı.
Şimdi el alışkanlığı dedi ya, matematikte de öyledir.
Hı hı.
Bir çocuğun kalem alışkanlığı oluşur soru çözdükçe.
Hı hı.
Çözdükçe çözdükçe bir hız, bir kabiliyet kazanır.
Evet.
Aynı şeyi matematikte de söyleyebiliriz. Zaten birçok şeyin öğrenme süreçleri birbirine benzerdir.
Evet.
İlk başta zor gelir, sonra bir alışkanlık kazanırsınız, sonra uzmanlaşırsınız. Bu süreç hep aynıdır.
Evet.
Evet.
Yapaboza.
Evet, kesinlikle ben matematik hayatın direkt kendisi diyorum zaten.
Evet, aynen.
<laughs> İçinde her şeyde değil mi? Onların malzemesini ayarlarken, ölçüsünü yaparken.
Tabii ki ben mesela şimdi biliyorum 1 kilo kıymadan 1 kilo kıymaya kaç kilo bulgur gider, kaç kilo soğan gider.
Hepsi bir
Hepsi benim kafamdadır mesela. Onu oturttum.
ne güzel.
Çok.
Ellerinize sağlık. Çok güzel
Çok
Elinize sağlık, çok
olmuş.
teşekkürler.
Çok lezzetli olmuş değil mi?
güzel olmuş. Gayet güzel olmuş, çok
Afiyet olsun.
Evet.
beğendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Çok teşekkürler.